Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesine bağlı olan bu köyde kışları oldukça soğuk ve kar yağışlı geçer. Yazları ise serin ve güzel bir havanın mevcut olduğu köyde birçok tarihi bölge bulunmaktadır. Aşağı ve yukarı olmak üzere iki mahalleye ayrılmış olan köy tek muhtarlıkla yönetilmekte ve her iki mahalleye bağlı olarak iki ilköğretim okulu bulunmaktadır. Göksun'dan doğmakta olan Göksun Çayı köyün hemen kuzeyinden geçmektedir. Eğitime büyük ağırlık verilen köyde her meslek dalından insanlar yetişmektedir. Gerek eğitim amaçlı, gerek ise iş amaçlı köy dışında ikamet etmekte olan aileler yazları geçirmek için köye dönmektedirler ve köy kalabalıklaşmaktadır. Yazları kalabalık gençliğin gerek kültürü ve dili korumak amaçlı, gerekse eğlence amaçlı düzenlemiş oldukları ortamlar gençlerin köy ile ilişkisini kesmemekte ve köy gençler için vazgeçilmez olmaktadır.